Merhaba arkadaşlar, bugün bir gene bir sıkıntı geldi tablete. Diyor ki yükleme engellendi. Yönetici bilinmeyen kaynakları edilen uygulamanın yüklemesine izin vermiyor diyor. Bunun bakın zaten bilinmeyen kaynaklar açık değil, açılmıyordu, size onu göstereceğim. Şöyle nasıl yapıldığını bilmiyorum kankam. Bakın şöyle yakından göstereyim. Cihaz yöneticileri diyor nerede? Bilinmeyen, bilinmeyen. Ha, tam bakın şurada. Şurada. Elime göstereyim bakın. Şurada bilinmeyen kaynaklar yazıyor. Bilinmeyen kaynaklar. Gördüğünüz gibi bakın şimdi. Şurada işte. Şurada dokunuyorum. Bilinmeyen kaynaklar açılmıyor. Çözümünü bilenler ben videosunu çektim diye yoruma yazsın. Ya da başkasının başka videosunu çektiyse onu ismini söylesin. Bakacağım nasıl olduğunu yapamıyorum. Bu arada tablet gördüğünüz gibi böyle. Reader üç G P C tablet model Reader M yedi, M yedi S gördüğünüz gibi.